Merhabalar, ismim Mehmet Çakır, BEAM Teknoloji A Ş kurucu ortağı ve genel müdürüyüm. BEAM Teknoloji A Ş iki bin on bir yılında siber güvenlik alanında ürün, sistem, süreç ve personellerin gerçek ortamda siber saldırılara karşı direncini test eden, değerlendiren, izleyen ve bu alanda ürün ve hizmet geliştiren bir firma olarak kuruldu. Sanayi Bakanlığı'nın teknoloji girişim sermaye desteğiyle kuruldu. Ben ve kardeşim ve ilk melek yatırımcılarımızla birlikte yolculuğumuz başladı. Aradan geçen zaman içerisinde, bahsettiğim kapsam içerisinde hem uluslararası standartlara uygun test yapan bir akredite laboratuvar olduk. Hem de özellikle personel farkındalığı konusunda globalde bir milyon üzerinde son kullanıcıya hizmet sağlayan, siber güvenlik farkındalığı sağlayan bir şirket haline dönüştük. Siber güvenlik kümelenmesi üyeliğimiz iki bin on dokuz yılında gerçekleşti. beş yılı aşkın süredir bu ekosistemin bir parçasıyız ve özellikle siber güvenlik gibi ulusların bağımsızlığını doğrudan etkileyen bir alanda yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi, bu ekosistemin çalışan, paydaş ve bütün üçüncü taraflarıyla birlikte güçlendirilmesi konusunda kümenin sağladığı ekosistemde ve katma değerde bir paydaş olarak rol alıyoruz. Siber güvenlik kümelenmesi tabii üç yüzü aşkın bu alanda faaliyet gösteren firmanın paydaş olduğu büyük bir yapılanma. Hatta alanındaki Türkiye'deki tek yapılanma ve özellikle son dönemlerdeki faaliyetleriyle yurt dışındaki ülkelere de dokunan bir kümelenme faaliyeti. Tabii bunun aynı zamanda öğrenci ayağı da var ki bizim istihdamımızın ki en değerli varlığımızın bir unsuru. Dolayısıyla kümeye biz sadece firmanın sesini duyuran bir ortam olarak bakmıyoruz ya da sadece bir networking fırsatı olarak bakmıyoruz. Şirketin devamlılığını sağlayacak personel kaynağı olarak, üçüncü taraf firmalarla işbirliği ortamı olarak veya yurt dışındaki faaliyetlerimizi tek bir çatı altında yürütmek için bir geçiş kapısı olarak da görüyoruz. Bu kapsamda da kümenin faaliyetlerinden, her türlü desteğinden, imkanından üye olduğumuz zamandan itibaren faydalanıyoruz, faydalanmaya devam edeceğiz. BEAM Teknoloji olarak geliştirdiğimiz çözümleri sahada müşterileriyle buluşturmanın en büyük zorluklarından biri tabii özellikle büyüme safhalarında üçüncü taraf müşterilerle güven ilişkisinin kurulması. Çünkü global firmalarla rekabet ediyoruz. Çok büyük pazarlama bütçeleri olan, her ülkede operasyonu olan firmalarla sürekli olarak rekabet etmek durumundayız ki hem teknik kabiliyet olarak hem de finansal sermaye yapısı olarak bu rekabet çok kolay değil açıkçası. Bu noktada kümelenmenin önemi ortaya çıkıyor aslında. Özellikle son kullanıcıyla, müşterimizle, kurumsal kritik altyapıların sahipleriyle bu güven ilişkilerinin kurulmasında bize referans oluyor kümelenme. Bunu da hem yurt içinde hem yurt dışında birçok etkinliğe doğrudan hem organize ederek hem de etkinlikleri üçüncü taraf katılımıyla, kümenin sağladığı olanaklarla katılımla gerçekleştirebiliyoruz. Birçok sektörel buluşmaya öncülük etmiş durumda. Finans alanında, havacılıkta ya da kamu kurumlarıyla düzenli yaptığı organizasyonlarla bizim BEAM Teknoloji olarak potansiyel müşterilerimizle ilişkileri başlatmamız veya var olanlarla gelişmemiz konusunda çok ciddi bir katkısı, katma değeri var. Biz de bunlardan faydalanıyoruz ki burada birçok yeni müşteriyle ya da yeni iş ilişkilerine başlamayı bir şekilde becerdik. Bunların adımlarını attık. Tabii bir noktadan sonra biz yatırım da alan bir şirketiz. Özellikle ihracat bizim için temel motivasyonlardan biri iki bin yirmi üç yılından itibaren yurt dışı faaliyetlerine de yakından takip etmeye başladık. Bu kapsamda Orta Doğu hedef pazarlarımızdan biri. Orta Doğu'da düzenli olarak yapılan CISEC fuarına aktif olarak kümelenmeyle birlikte katıldık ve burada özellikle son kullanıcı değil de iş ortaklarıyla Türkiye pavilyonu üzerinde tanışma, potansiyel işbirliklerini değerlendirme ve geliştirme katkısı bize sağladı ve bu kapsamda da çok güçlü iki tane distribütörle Orta Doğu'da yolumuza devam ediyoruz. Kurulduğu günden itibaren şirketimiz aslında belli alanda ciddi bir müşteri kitlesine aslında doğrulanmış çözüm ve hizmetler sağlıyordu. Fakat özellikle startup aşamasından scale-up aşamasına, yani büyüme aşamasına geçerken çok daha ciddi bir yatırım ihtiyacınız oluyor. Bu noktada Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Türkiye Kalkınma Bankası ile birlikte kurduğu Yenilikçi ve İleri Teknolojiler Fonu iki bin yirmi üç yılının başında bize yatırım yaptı ve şirketimizin bir hissedarı haline geldi. Ve bununla birlikte özellikle yurt dışı faaliyetlerimiz ciddi bir ivme kazandı. Bu yatırımın aslında görüşmelerinin başlaması, ilerlemesi hem Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin referansı ve tavsiyesi ve desteğiyle başladı ve devam etti. Dolayısıyla küme üyesi olmanın en büyük katkılarından biri ya da en ölçülebilir katkılarından biri, dolaylı faydalarını zaten anlattık. Firmamızın Türkiye Kalkınma Bankası'nın Yenilikçi İleri Teknolojiler Fonu'ndan almış olduğu yatırım. İşbirliği olanakları tabii kümenin çok fazla sayıda siber güvenlik alanında ürün ve hizmet geliştiren paydaşı var. Farklı ortamlarda hem resmi hem gayri resmi ortamlarda bu ortaklarla, paydaşlarla görüşme fırsatımız oluyor. Laboratuvar olarak, akredite bir laboratuvar olarak aslında bizim kendi paydaşlarımıza sağladığımız katma değerlerden biri uluslararası geçerli bir güvenlik belgesi ürünlere verme gibi bir fırsat sağlıyoruz. Bu kapsamda da kümenin birçok üye firmasıyla çalışıyoruz. Geliştirdikleri ürünlere kamu kriter sertifikasyonu sağlıyoruz ve uluslararası pazarda ürünlerin satmalarının önünü bir nebze de açıyoruz. Hem ürünlerini uluslararası standartlara uygun ve güvenli hale getirmelerine destek oluyoruz hem de sertifika almalarını sağlıyoruz. Dolayısıyla kümenin ekosistemi bize hem içeride yeni fikirlerin, yeni işlerin konuşulması, geliştirmesini sağlarken bir taraftan doğrudan müşteri tabanımızı da arttıran bir yapı haline geldi. Son birkaç senedir gördüğümüz ki ülkenin de aslında temelde ihtiyaç duyduğu konulardan biri teknoloji alanında daha fazla ihracat yapma, daha fazla kaynağı, yatırımı ya da yeteneği ülkeye çekme. Bu noktada da bizim gibi firmalar kümenin desteğiyle yurt dışındaki faaliyetlerini geliştirmeleri gerekiyor. Son iki üç senedir bu tarafta kümenin de çok ciddi bir mesaisi, kümenin çalışanlarının, yöneticilerinin ve üst yönetiminin mesaisi ve vizyonu, uygulamaları var. Bizim önümüzdeki dönemde beklentimiz bunların artarak devam etmesi. Çünkü iç pazarda özellikle Siber Güvenlik Başkanlığı'nın da kurulması, Siber Güvenlik Kanunu'nun hayata geçmesiyle birlikte aslında artık siber güvenlik farkındalığını sağlama ya da bu noktada üçüncü taraf paydaşlara ya da potansiyel alıcılara bir şeyler anlatma ihtiyacını çok hissetmeyeceğimizi ben düşünüyorum. Çünkü bu en üst seviyede zaten yakın zamanda hayata geçecektir. Fakat yurt dışında bu ekosistemin, oluşan bu güç birliğinin yine ortak hareket ederek yeni hedef pazarlarda artan ivmeyle faaliyetlerini sürdürmesinde fayda görüyoruz ve beklentilerimiz de aslında buradaki faaliyetlerin artarak devam etmesi yönünde. Özellikle yeni kurulan startup aşamasındaki ya da büyüme aşamasındaki teknoloji firmaları ki konu siber güvenlik olduğunda müşterinin son kullanıcı olabilir ya da kritik bir altyapıda büyük ölçekli bir şirkette olabilir. Bir güven duyması ve iş ilişkisinin başlaması önem arz ediyor. Bunun yanı sıra aslında daha da önemlisi bir S T K'nın ya da bir aslında ortak sesin yeni kurulan, büyüyen şirketlerin kapasitelerini geliştirmede, seslerini duyurmada, müşteriyle buluşturmada destek olması faaliyeti, bir kümelenme aktivitesi son derece elzem. Dolayısıyla son olarak benim söyleyeceğim, bunun kuruluşunun zaten çok önemli olduğu ki bunu defalarca ispatlamıştır. Ama bunun varoluşunun devam etmesi, güçlenerek kümenin aktivitelerine devam etmesi ve yeni üyelerle birlikte kurulan ekosistemin daha sağlam bir yapıda yenilikle, inovasyonla, teknolojiyle sürdürülmesi son derece önemli diye düşünüyorum. Biz de Beam Teknoloji olarak hem sağladığımız faydayı geri döndürerek ki bunu işte öğrenci tarafında, staj imkanlarıyla, istihdam tarafında ya da ihracat tarafında elimizden geleni fazlasıyla yapmaya devam ederek sürdüreceğimizi firmam adına ben taahhüt edebilirim.